Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda da sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri takdim ediyoruz. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten de yepyeni kareler gelmekte devam ediyor. Arkadaşlar, onu da belirtelim ki bugünkü röportaj sırasında dizimizin daha ellinci bölüme kadar süreceğini öğrendik. Şimdilik ne final ne de sezon finali hakkında hiçbir e, haber yok. Tabii ki haber çıkar çıkmaz anında sizlere de ileteceğim arkadaşlar. Sezon finali Mayıs'ta yapılacak anlaşılan. Tabii ki bu durum fanları çok sevindirdi. Çünkü reytinglerin düşmesi dizi için finalin erken olacağını gösteriyordu. Fakat inanıyoruz ki reytinglerimiz gitgide yükselecek. Çünkü artık Serkan her şeyi hatırlıyor ve Eda'sına kavuşuyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.